Hayatta bulunduğunuz konumu, noktayı e, keşfedene bulana kadarki sürecinizde bu noktayı biraz deneme yanılma noktasıyla mı buldunuz? Yoksa gerçekten çok alakasız saçma sapan işleri mi yaptınız? Nereden nasıl başladı?
Ayağımı uzattım çünkü diziden ameliyat olacağım ve ağrısı otururken dayanılır gibi diye şu anda benim için. O yüzden izninizle özür dileyerek ayağımı uzatacağım. Kısaca böyle özetleyeyim. Babam benim asker, havacıydı. İncirlik'te yaşıyorduk. Orada e, tiyatro kursuna göndermeye başladılar beni. Sonra anladılar ki tiyatro kursuna dediler ki ya bu kız çok hareketli ve durmuyor yani bilinç. O zamanlar böyle masal okumuyorum, büyük kitaplara özeniyorum, bir şeyler bir şeyler. Bir var ama bir problem de var yani çocukta. Bunu böyle dediler ki hani drama dersleriyle falan Gonca'yı bir dengeleyelim falan. Bu hiç kesilmedi. on dört yaşına kadar gitti. Ben artık böyle klasik tiyatro kursuna giden, azıcık da buna sempati duyan biri oldum. Çünkü o klasik şeyleri biliyordum yani. Tiyatro için yeterli olan şeyleri, duruş, kitap falan. on dört yaşından sonra da iş böyle devam etti. Ee, biz İstanbul'a taşınmış olduk artık. Anne baba boşandı. Bir problemli aile hayatı ıvırdı zıvırdı. Aslı da ablam o da şeye katıl gitmek istiyordu. İTÜ'de şan okumak istiyordu. O pek nasip olmadı ona. Ondan sonra
Ha, sana kalsa sen ne yapardın?
artık o şansımı kaybetmiştim. Yani öyle bir şeyim yoktu. Ee, sadece ilkokulda hocalar kaldırır işte ben doktor olacağım, öğretmen olacağım bilmem ne. İki türlü bir aile yapısı var ya çocuğunu ilkokulda okutanları. Yani klişe başarılı, başarı dediğimiz işte o Ö S S'lerde mi ne üniversite puanı yüksek olanı çocuklarına söylettirirler. Doktor olacağım de, öğretmen, kimya mühendisliği de, endüstri mühendisliği de, hani böyle hep zor olanı başaracağım de. Bir tanesi de hep cool, farklılık.
Çocuğa sorsa endüstri mühendisliğini bilmez.
Hani bir tanesi de ben farklıyımı yarat yavrum. Öyle bir şey yap ki yavrum baksınlar sana yavrum falan. Biz biraz öyle bir aileydik. O yüzden annem hep böyle Aslı e, o şey müzik yapacak, Gonca oyuncu olacak falan filan gibiydi. on dört yaşından sonra kendi yolumu bulmaya başladım. Çok ailevi problemlerimiz de arttıkça ergenlik döneminde kendimi iyice sadece tiyatroya kapamış oldum. Sadece oyun e, izledim. Annem en büyük şeylerden biri hiçbir zaman çocuk oyunlarına götürmedi beni. Yani ben çocukluğumdan beri yetişkin oyunları seyrettim.
E, travmatik bir durum olsa gerek.
Ama Yıldız Kenter seyrettim. <laughs> O yüzden bir, bir enteresan.
<laughs>
Sonra başladı. Bu böyle dışarı, dış kalıbı böyle ilerledi yani hikayenin. Ondan sonra ben şey kıvamına geldim. Üniversitelere, derslere girip ben bu okullarda okumayayım. Çünkü afalladım. Allah'ım her şeyi biliyorum dedim. Tabii ki sahneye çıkmıyorum. Hiçbir deneyimim yok da temel şeyleri öğretecekler. Çok korkuyorum yani. Ve yönlendirecekler. Ve diyecekler ki şöyle yap, böyle yap. Ben hep özgür bir şekilde kendimi eğitmişim ve kendimi yaratmışım. Hiçbiri bana bir şey söylememiş. Ne yapacağım diye bir afalladım. O zaman Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne gitmeyi tercih ettim. Çünkü özgün bir yerde orası. Yani Özgün bir yerde. Bir sürü örnek verilebilir bundan. Ama gerek yok.
Aile faktörünü bir kenara koysak, e, gerçekten hani gönülden, karından çıkan bir iş miydi bu yaptığın iş?
Tabii ki. Yani çünkü bir ne kadar şiddetli bir şekilde bir baskıyla hani şunu yap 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 dese de bir ergenlik var, bir yetişkinlik var.
Hı. Evet.
İnsanın yetişkin hali çok gerçekçi bir hal yani.
Orada kendini bulma sürecin var. Hı.
kırk yaşında bir anda işte görüyoruz yani bir anda her şeyi bırakan, üstelik ekonomik durumu zirve olan bir insan bambaşka bir yola gidiyor. Yine iyi ama sıfırdan başlayan bir şey tercih edebiliyor.
Hı.
Öyle yola gidecek bir enerji hissetmedim kendimde yani.
O zaman belki de anne hakikaten o ışığı potansiyeli herkesten, senden bile önce görmüş.
Görmüş. Evet ya, gerçekten görmüşüm. Bir tweet'i var, onu göstermek isterdim. Böyle bir şansımız yok. Bir ara elden ele dolaşım. Dün bir tweet atmış birine, bir Hollywood aktörü tweet atmış. Onları takip ediyor. E, demişler ki işte red carpet'ta işte yürümek ister misin kırmızı halıda falan. Annemin İngilizcesi yok, şöyle cevap yapmış. I wish.
Vermeyince yürümedik mi yani?
Bence, ben, bence hedefi şuydu: Gonca oyuncu olsun, yurt dışına da açılsın, ben de bir takım tanışıklıklarla hani aa asıl
<laughs>
Kırmızı halıda yürü.
buymuş desinler ve annem çıksın oradan falan diye bir hayali varmış.
<laughs>
Öyle bir hikaye bizde deli çok.
Sizde kaç deli vardı?
Ee, bende süreç böyle değil. Bende süreç çok farklı. Ee, ben şu anda da karşı olduğum bu eğitim sisteminin aslında e, demin biraz Gonca anlatmaya çalıştı, kurbanlarından biriyim. Çünkü e, ben bu şu anda var olan eğitim sisteminin sanayi devrimi için düzenlenmiş bir sistem olduğunu ve bunun külliyen yaratıcılığı öldürdüğüne inanıyorum. Dolayısıyla ben de e, başarının Anadolu Lisesi'ni kazanmak olduğu, ondan sonrasında e, eğer Fen Lisesi ise atıyorum mesela, daha büyük, lisenin içerisinde büyük bir kademe olduğu, başarı olduğu. Ondan sonra işte belirli mesleklere yönelik üniversitenin kazanıldığı, işte Anadolu Lisesi'nden mezun olup ve o mesleğin icra edildiği bir sistem içerisinde okudum. Lise hayatını hiç sevmedim. Çok da iyi bir okulda okudum. Ankara Atatürk Anadolu Lisesi mezunuyum. Ama görerek öğrenmeyi, okuyarak öğrenmeye yeğlemiş birisi oldum her zaman ben. Sonra da işte zeki de bir öğrenci olmama rağmen ilk yıl kazanamadım çünkü sınavı. Ee, işte çalışmaya gittim, garsonluk yaptım falan filan. Sonra da illa kazanmam gerektiği için bu sınavı Gazi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesini kazandım, İktisat bölümünü. Girdim okula. Kozmopolit de bir okuldu yani Gazi Üniversitesi ve hani <laughs> e, sağ tandanslı diyeyim. Yani sağ tandanslı, daha daha sağ tandanslı bir okuldu.
Çok güzel bir tabir.
Sonra sınıfa girdim ve ilk ders galiba iktisat matematiğiydi. Muzaffer Hoca'ydı, hiç unutmuyorum. İnanın doksan kişilik bir sınıf ve yani hoca bir şeyler anlatıyor sahnede. Şey, e, <laughs> Sonra benim için sahne oldu.
O kadar orada yoksun ki ya or- orayı sahne düşünüyorsun.
<laughs> Ama gerçekten yani şöyle bir şey yani bak bir meslek yapacaksın. Yani bu dört sene bu okulda okuyacaksın. Buradan mezun olacaksın ve bir meslek sahibi olacaksın ve ben o mesleğin ne olduğunu bilmiyordum daha ilk dersten. Gerçekten yani bankacı olabilirsin, kaymakam olabilirsin, işte vali bilmem ne, hesap uzmanı, zart zurt ve hani bunların hiçbirinin benimle alakası yoktu yani. Bir ay sonra eğitimime kahvede devam etmeye karar verdim. Ve gerçekten e, bir iç ve eşlikin konusunda brövelerim var. Sonra e,
Buradan müthiş bir evet, ilham verici ve başarı hikayesi.
<laughs>
Üretimde kreatif alana dair. <laughs>
hani bir laf var ya, su akar yatağını bulur filan diye. Çok daha benim e, kuzenimin nişanlısının işte ailesi konservatuarla bağlantıları vardı. O dönemde özel televizyonlar yeni açılmıştı ve bir dublaj sektörü başlamıştı. Ciddi şekilde de para kazanıyorlardı.
Peki kahvede otururken, bilinç oynarken bir şekilde aklının köşesinde var mıydı? Yani ne yapacağına dair en ufak bir fikir.
Hiç. Yani e, askerlikten yırtana kadar o dönem öyleydi, bir mantık vardı. Hani dört sene olmadı uzatırız sekiz sene falan. Okul nereye kadar gider, nerede biterse. Çünkü kahvedeki herkes öyleydi zaten.
<laughs> Öyle bir kadro.
Ya tabii canım, mesela bir abimiz vardı, ona şey diyorlardı. Ulan sen girdiğinde eşeği bağladık kapıya, o mezun oldu sen hala buradasın filan. <laughs> Yani öyle bir kitleydi kahve kitlesi zaten. Ama yani sonuçta mevzu bir şekilde para kazanmaya endeksli ya. Yani senin o işi yaparken mutlu olmanın hiçbir önemi yok diğerleri için. Yani sen banka müdürü oldun mu anan mutlu. Sen mutlu musun onu soran yok. Gerçekten öyle. Anan baban mutlu, işte para kazanıyorsan ailen mutlu. Ama sen sevdiğin işi yapıyor musun yapmıyor musun diye soran yok. Sonuçta bir şekilde ben dublajla tanıştım. Kazanamadım sınavı. Sonra onlar bir eğitim verdiler. Tiyatro eğitimi de vardı içinde ve bir gün bir mimik yaptırdılar. Hiç gerçekten bilmediğim bir şey. Yani ben o zaman ne Shakespeare'i biliyordum ne Hamlet, oyunları bir, bir şey bilmiyordum yani.
Hatırlıyor musun sordukları mimiği? Ya
Tabii ki,
<laughs> Benim de var o
yapmanı istedi. Ne,
tabii ki.
mimik hikaye.
nasıldı mimi, ne mimiydi o?
Ee, bir hikaye oynayacaksınız. Yani ne olduğunun önemi yok ama biz sonunda o hikayeyi anlatacağız diyorlardı. Ben de sürekli kız çocuğu olan, erkek çocuğu olmayan bir köylü bir adamı oynadım. Hani kahveye geliyor gidiyor falan filan diye. Tomris Çetiner'di galiba hocamız da. Çok beğenmişlerdi ve ondan sonra zaten o ben onların beğenmesine gerek yok. Yani ben sahneye o gün çıktığımda o şeyleri yaparken ya anlatabildim mi? Onu fark ediyorsun.
Yavaş yavaş hissediyorsun onu.
Yani ulan bu işte abi bak benim mutlu olduğum yer burası, yapıyorum. Sonra bir de beğeni görünce okulu bırakıp direkt tiyatro bölümüne geçmeye karar verdim.
Bir de devamlı görüntüyle çalıştıktan sonra, yani hayatın içinde belirli bir seviyeye geldiğinizde mesleki anlamda o iş her neyse o hareket bir seviyeye geldiğinde o zaman bütün oraya gelene kadarki süreçle alakalı imajinasyonları başlıyor. Yani sen görerek anlamayı tercih ettiğin için sen olduktan sonra gördüklerin senin teorin haline gelmeye başlıyor.
Benim şöyle bir hikayem yani var. Ben konservatuara girdiğimde ikinci sene ağlayarak böyle geleneksel Türk tiyatrosu kukla mukla bilmem ne anlatılıyor <laughs> diye bir anksiyeteyle çıktım dersten. Müjdat Hoca'nın kapısına dedim ki ben okuyamayacağım, yapamıyorum. Yapamıyorum. Çok gerideyiz yani. Geleneksel Türk tiyatrosu hani iyice artık geri falan öğretiliyor. Yapamayacağım dedim hocam, çok kötüyüm dedim. Bir de deliyim dedim, çok hani şeyim falan, adım çıkar mı bıraksam okulu bilmem ne, böyleyim yani, bunları falan düşünüyorum. Sonra o kadar güzel çalıştırdı ki, çünkü çocukluğumda hep yani, şimdi hiç oyuncu olmayı istemedim bir. Annem gönderdi iki, ama ben yolda yürürken ağaca baktığımda okula biraz vakit varsa durup ağaca böyle bakıyordum. Şimdi bu ağaç benim bu hafta sonu tiyatro kursunda oynayacağım karaktere benziyor mu? Ve bunu belki yani bu içgüdüsel. Çünkü oyunculuk her yerde, her şeyden aslında bir taştan bile, bir oturduğunuz yerden bile esinlenebilirsiniz deyince sen ne fikrin olursa olsun bir şey gelişmeye başlıyor kafanda. Benim bir şey daha söyleyeceğim.
Aslında farkında olmadan da olsa biriktiriyoruz.
Aynen. Mimik hikayem de şudur. Ve oyunculuk ilkemdir yani. Beni de Emre gibi böyle çıkardılar. Dördüncü sınıfta dediler ki çiçek ol. Hatta Gülse bunu Yalan Dünya'ya bölüme yazdı. Çok sevdiği hikaye oldu. Çiçek ol dedi. Hiçbir fikrim yok. Herkes böyle açıyorlar bir de falan. Yani böyle çiçek oluyorlar. Çıktım böyle duruyorum yani. Sadece dur- duruyorum. Anlamaya çalışıyorum yani. Olamıyorum çiçek yani. Hoca böyle geldi. Çok gereksiz bir enerji vardır ya öğretenin böyle. Evet şimdi Ali Tufan diye bize çiçek olacak falan diye yani böyle. O daha da bir adamı kasıyor böyle. Sonra böyle geldi falan, sen çiçek, çiçek, çiçek falan derken anladık ki ikimiz de nasıl olur bilmiyorum. Ben çiçeğim o an. Yani her çiçek de açmaz yani. O da bir çiçek. <laughs> Böyle çiçek misin şu anda dedi. Evet dedim. Aç, açacak mısın?
Böyle mi duruyorsun?
Evet bilmiyorum abi, çiçek ne? Böyle duruyorum. Açacak mısın dedi ve şöyle yaptım bak işte bu kadar böyle. <laughs> Güldüm. Sonra işte otuz yaşından baktığımda hep işte bana diyorlar ay ne kadar doğal bir oyuncu, ne kadar doğal bir kız ya da inanılmaz antipatik, ne kadar şey bildiğini sanıyor, bir tuhaf tavırlar falan filan. İkisi de doğal ve bana ait olduğu için çok mutluyum çok şükür. Ve o teo- onu teori olarak gösterebiliyorum işte.
Hmm.
Çünkü böyle yaparsan biri dalını kırabiliyor. Ama hani her şey kontrol altında olduğunda, kökten gülümsediğinde o zaman meseleyi anlamış oluyorsun. Bu da benim teorim.
Kontrol etmesi zor mu?
Zar, bazen kökü sarsan oluyor tabii.
<laughs> Peki o senden o mimiği yapmanı istedikleri gün o odada hani içimden bir şey geldi diyorsun. Sence o odada olman tesadüf müydü yoksa aslında sen bir şekilde yani oralara doğru yanaşmak istiyor muydun?
Ee, şimdi
Çünkü hani bir para derdi var diyorsun ama yani hani para kazanmak için de olsa herhalde bin bir türlü para kazanmanın yolu var.
<laughs>
yani şöyle, e, olan yöneltilme sebebi şu. Allah Allah Allah.
Emre'cim seni anlıyoruz.
Her yoldan geçeni çağırmıyorlardı herhalde dublaja.
Burada biz bizeyiz.
Bir ses rengimiz var herhalde. O yüzden çağırdılar bizi canım. Öyle tanıştık yani şeyden.
<laughs>
Rüştü abi, Rüştü Asyalı. O sınavı yapan komisyonun başındaydı. Şimdi bunlar
Kapı sesi yap Emre'cim dedi Rüştü Asyalı'nın.
yok, direkt tekerlemeler falan sıçtım ben zaten. Yani onun yani zaten şimdi Rüştü abi gibi bir adam eğer o sınava giriyorsa hani onu geçme şansın yok ki zaten. Yani adam Türkiye'nin en güzel konuşan adamlarından biri. Yani hani bir şiir okuyor, herif akıyor anasını satayım. Böyle bir şey yok. Yani o gerçi diyorum ya, everything happens for a reason. Yani o sınavı kazanmamamın da sebebi benim o kursa gitmemmiş. O kursa gitmem, sınavı kazansam sadece dublaj yapan birisi olarak kalabilirdim şu anda. Ama o sınavı kaybettiğim için tiyatro kursuna başladım. Sonra oradaki arkadaşlarımla tanıştım. Onlardan bir tanesi de sonra sınıf arkadaşım oldu. Beni kandırdı, iktisatı bıraktım ve bölüme geçtim. Kazandım sınavı.
Bu alanı bulduktan sonra eminim herkesin de kendi içinde e, sorduğu sorulardan biri. Ya ben bu işte hakikaten aslında ben bu iş için mi yaratılmışım? E, ben bu işte ne kadar iyiyim? Ulan acaba buradan hani fıysak mı? Sizin işlerinizde bunun en büyük karşılığı aslında hani bulunduğun yerde ha tamam benim yerim demek ki burası demenin karşılığı aslında hani alkış ya da ne bileyim alkış en büyük.
Tabii tabii kendini göstermek, bir şey yapmak, kendini göstermekle yola çıkan şeyler yapmak.
O özgüven oradan geliyor. Yine de e, yani o alkışı, izleyici tepkisini bir yere koyalım. Kendi içinizdeki o sorgu sualde. Nasıl anlıyorsunuz? Daha ait olduğunuz, benim ait olduğum yer burası. Ben oyuncu olmak için doğmuşum ya da ben bu işi yapmak için doğmuşum alanında. Hiç arada ne bileyim ya ben belki ben buraya ait değilim, başka bir şey mi yapsam diye kendinizi sorguladığınız oldu mu?
Ya şimdi Tufan bak öyle bir şey ki bak okula okula girdiğimde ben hiçbir şey bilmiyordum.
Şimdi başarısız hissettiğim zaman başka ama.
Bak samimi söylüyorum. Biraz şanslı bir öğrenciyim. Bilkent Üniversitesi'nde okudum. Baso vardı bizde. Orkestra vardı. Yani ben provayı bir gördüm böyle. Yani İbrahim Tatlıses'le, Ferdi Tayfur'la büyümüş bir adam olarak, bir Adanalı olarak büyülendim filan. Sonra sahneye çıktık. İşte mimik dersleri, okuldaki sohbet. Yani ben bir üniversite görmüştüm daha öncesinde oraya gelmeden önce. İkisi çok farklı ve hani seyircinin alkışına gelmeden daha olduğun yerde, oturduğun koltukta hani nefes aldığın oksijenden mutlu olmakla alakalı bir şey bu. Yani Neşet Ertaş'ın çok güzel bir lafı var. Bak diyor ki ne zaman aşk biter o zaman yorulur insan.
Ya anladın mı? Bu aşkla yaptığın zaman yani mesleğinin ne olduğu, ne kadar para kazandığının gerçekten önemi yok.
Yani işini aşkla yapmaya dair en güzel söylenmiş laflardan biriydi bu.
Gerçekten önemi yok. Yani ben çok...
Daha üzerine de söylenir.
Yani benim...
Hangisiydi?
<laughs>
Ben dedim ya az önce. <laughs> Okulu kazandım dedim ya. <laughs> İşte o.
Aynı hisleri ya da aynı sen neler hissettin? Böyle, bu hisle e, tamamlandığın bir an oldu mu? O mesela hani okula girdiğimde, ben sana bir özet yapayım istiyorsan.
Bu zaten... Ha, yok.
<laughs> Hemen anlattıklarını.
Otur, kafada oturtmaya çalışıyorum. Bu zaten böyle akordeon gibi bir hissiyat olduğu için böyle çok gelgitli bir şey yani. Şimdi bir şeyin merkezinde durmak, ben bunu yapıyorum, ben buraya çok yakışıyorum, burası çok güvenli ve çok keyifli bir şey diye bir cümlem var benim. Bunun etrafında bir sürü şey koyabilirsin. Seni destekleyen ilişkilerin ve arkadaş seçimlerin, ailedeki durumun, kendini konumlandırdığın pozisyon, kendine gelecek dediğin zaman kendini kaç yaşına kadar hayal ettiğin süreç. Bütün bunları gözden geçirdikten sonra ah, ben başka bir şey yapamam abi, ben durayım oyunculukta, dur bir menajerimi arayayım, aman dizi yok mudur acaba falan. O panik çok yaşanır çünkü şöyle bir şey oyunculuk. Burada hemen şimdi bu hayalden çıkıp gerçeğe oturacaksın böyle zamanlarda. Oyunculuk telif hakkı olan, hala telif hakkı olan bir şey değil. Hali hazırda sendikayla alakalı bir sürü e, mesleki varoluşunu Türkiye'de tamam tamamıyla kon, e, konumlandırabilmiş bir şey değil. Senin yasal haklarınla sen yasal hakkına yürüdüğün zaman seninle birlikte bir tek taksi şoförleri yürür bu ülkede. Çünkü ikiniz anayasada aynısınız. Onun dışında bir yere konumlandırılmış değilsin yani. Bir ülkede MESAM var, başka bir şey yok. Şimdi sen otuz yaşına geldiğin yerden ben abi tamam yapmayayım ya bu işi, başka bir şey yapayım. Eğitimi olan derinlikli bir iş. Neyden bahsediyoruz? Yaratıcılıkla alakalı bir şey. E ne kadar uzağa gidebilirsin ki yaptığın şeyden?
İster işte kreatif alanda olsun, ister daha kurumsal alanda olsun. Bu e, belki modern hayatın işte getirdiklerinin bir sonucu. E, iş hayatıyla e, günlük hayatın saatleri, mesaileri artık birbirine karışmış durumda. Yani bu biraz da modern insanın daha kariyer odaklı bir hayat yaşamasıyla ilgili. Hangi iş yaparsak yapalım. Bu bir yandan aslında bir takım avantajları da var. Hani artık dokuz beş diye bir şey kalmadı. Ne güzel işte işin hayatına dönüştü, hayatın işe dönüştü. Buna avantajlı bakabiliyorsun. Ama işte dezavantajlı tarafı da var. Sanki hiç işten dışında bir şey yapamıyorsun gibi.
Yani on sene önce fast food denilince anlatılan neyse artık bu biraz yaşam tarzımızda oldu.
Evet, iş yani.
Siz bunun e, kendi içinde nasıl dengesini yapıyorsunuz? Yani hangi noktadan sonra e, işle ilgili herhangi bir şeyi durdurup tamamen kendi hayatınızı, gününüzü yaşayabiliyorsunuz?
Onu yaptığın iş belirliyor oyunculukta. Çünkü eğer dizide oynuyorsan çok uzun süre bir mesai harcıyorsun. Tiyatroda oynuyorsan harcadığın mesai haftada belirli bir periyoda bağlı. O periyotların sonunda bir de her zaman kendini geliştirmen lazım. En büyük gelişim de insanın sağlıklı bir dinlenme sağlamasıdır kendine. Bana göre onu kendi iş durumu belirliyor ama hırpani hayvani dizide oynayan öyle bir durumun bir tek son oynadığım, sondan bir önce oynadığım projede oldu. O da çok yorucu, yapanlara kolaylık versin Emre. Mesela kaç senedir yapıyorlar işte set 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 set. Ben o kadar değil mi? üç sene çalışıyorsam beş sene çalışmıyorum yani.
Set dışında da yani fişi çekip oyunculukla da işinle ilgili hiçbir şey yapmadan
Mesleğin devam. Dizi yani en uzun, o çok uzun. O gerçekten dirayet gerektiriyor yani.
Yarış atlarım var benim. Ben hemen set biter bitmez bu dünyayla alakamı kopartıyorum artık. Çünkü bu dokuz senede de fark ettim ki e, öyle bir sirkülasyona giriyorsun ki yani dizi çek, oradan röportaja git, oradan reklama git, oradan programa konuk ol, oradan tekrar gel, oradan bilmem. Bu yani sunuculuk sürekli sürekli bir sirkülasyon.
Sunuculuk yaptı.
Gerçekten hani bu bir buçuk yıldır çalışmıyorum ve bu dokuz yılda hiç kendime bakma, yani dönüp kendime bakmadığımı fark ettim. Yani öz eleştiri ne yaptım, iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Bırakmışım o karşı tarafın beğenisine. Onlar da beğendikçe iyi yapıyorum herhalde deyip akışa bırakmışım ve dolayısıyla da o yoruyor kafayı yani. Ben o yüzden hemen başka bir alan yarattım kendime. Tamamen kopuyorum buradan.
performansı etkilediğini düşünüyor musun? İşinle ilgili performansı.
Yüzde yüz etkilediğini düşünüyorum tabii ki. Çünkü bizim işimiz tekrara bindiği andan itibaren reyting kaybetmeye başlar. Çünkü
Yani arada en azından bir hani dinlenmeli, bir
zaten hiç çalışmadım ben yazları.
E, ve bu reyting sadece televizyon değil ki yani oyunculuk
Yani reytingden kastettiğim
hayatımızda ilgili
olarak.
televizyon değil. Evet, yani hayatta katkısı olarak söyledim ben de onu. Yani hiç bitiriyor yani seni. Bence ben öyle inanıyorum. Çünkü hep aynı sistem, aynı düzen, aynı insanlar. Ben Cihangir'i çok seviyorum İstanbul'da. Ama artık Cihangir'e gitmek istemiyorum yani. Yani her sokakta bir dizi.
Gelme, ben de gidiyorum.
<laughs> Yani ben biraz dünyaları değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hangi mesleği yaparsak yapalım. Yani aynı, çok özür dilerim. Galiba Elif Şafak'ın TED Talks'unda vardı yani o çember hikayesi. Şimdi etrafında eskiden sihirleri öyle kuruturlar biliyorsunuz. Sihirli duayla kuruturlarken etrafına bir daire çiziyorlar. Sonra da duasını okuyorlar. O dairenin etrafında yayılamadığı için kendi kendini kurutuyor. Şimdi ben biraz aynı mantığa bakıyorum. Yani eğer bir daire çiziyorsan çember ve o çemberin duvarlarına çarparak hep aynı ortamda dönüyorsan yavaş yavaş kendini kurutuyorsun.
kendi kendini kurutmaya başlıyorsun.
Evet, öyle hissediyorum. O yüzden de çemberi kırıp bir başka noktaya, başka aleme, başka dünyaya, başka kitaplara, Geçmekte fayda var.
Onu o kurmaya başladığını kendi kendine hissettiğin bir an oluyor mu? Ya da ne bileyim hemen kendini atabiliyor musun? O sonuçta biraz da o hani kontrolün ne kadar senin elinde ya da o düzenin eline vermiş olmanla alakalı bir şey sanki.
Ya bu şöyle bir şey. Hani bankada paran olduğunu böyle hani bilirsin de için rahat olur ya, öyle söyleyeyim. Hani o o o orada <laughs> o oradaysa rahatsızdır yani.
Ay bilmez miyim Emre?
Bu biraz şöyle yani orada bir dünyan olsun da cepte.
Hmm.
Hani anlatabildim mi? Ona her, her evet.
Kredi bile olsa, bak kredi bile olsa orada dursun o be.
Kredi bile olsa olsun da. <laughs>
O rakamı görmenin şeyi var ya. <laughs> Bir yandan da üretimleriniz oyunculukla sınırlı değil aslında. İşte sen sayarken yakaladım, işte sunuculuk da var, işte başka bir sürü alanın da var. Senin de aynı şekilde yeni kitap,
Yeni kitap, şarkı söyleme, ıvır zıvır.
hepsi var.
Hepsi var yani. Evet, ben biraz daha son dört beş sene çok bir şey yapmadım. Sadece okumakla geçti zamanım. Çünkü bu sürecin içerisinde hiç kitap okuyamadım. Öyle okumakla bir süreç geçince kendimi işsiz kalmış, Allah'ım yani böyle talep görmeyen falan filan bir şey zannettim ama o zekayı kapının dışına bıraktım. O orada endişeleriyle yaşadı. Ben içeride kitap okudum yani. Bu da benim ibadetim olmuş oldu çünkü. Orada bir davam falan vardı. <laughs> Onları çözdüm, hallettim. Ondan sonra e, böyle bayağı yoğun bir dönemden sonra şimdi dönüyorum yine. Yani tıngır mıngır.
Ben o biraz da hani e, kendi alanımız dışında yaptığımız, bizi daha bir multifonksiyonel e, bir hayata sürükleyen işlerden hani bahsetmek istiyorum.
Son oynadığım tiyatroyu yirmi altıncı oyunda bıraktım mesela ve rahmetli Üstün Akman.
Dur. Multifonksiyonel dedi.
Evet.
Dur oraya geleceğim şimdi ben ona ben.
Multifonksiyonel. Evet, onun değerlendirmeni rica edeceğim.
Ra
<laughs>
Çünkü
ve ne dedim?
Çok merak ediyorum çünkü.
ben o ben o aşamaya hiçbir zaman gelemeyeceğim yani.
Rahmetli Üstün Akmen dedim. Bu terimi duysaydı Üstün Akmen çıldırırdı.
Multifunctional, yes.
Üstün Akmen okuyan var mı aranızda?
I got it.
Üstün Akmen bir tiyatro eleştirisi yazar, bir tek kendi bilir. Ama sen uçarsın havaya yani, dersin ki hiç kitap okumuyorum ama çok iyi bir şey söyledi <laughs> falan olursun yani.
Şişt, telefonla oynamayın orada.
O tamamen e, duysa şey, o oyunu yirmi altıncı oyunda bıraktım ben. Kabin diye bir oyun. Ve Üstün Akmen dedi ki Sadri Alışık ödül verecek mi? Ben dedim ki oyun bitti. Bunu anlatamadım. Oynuyorum oyun ama olur mu oyunculuk? Her hafta oynayacak ya. Oyun bitti diyorum ya. Yani oyuncuyla mantıklı bir şey konuşulur mu? Yani kendine buradayken çıkıp ben Ayşe'yim, Ayşe'yim, Ayşe falan diyen bir kadınla neyi mantıklı konuşacaksın yani? Yani çıkıp oradan Ayşe yorucu mu? Günde kaç saat Ayşe falan deyip yani a, tabii ki o da mantıklı cevap vermeyecek. Böyle şizofrenik ve bir, bir iki mantıklı insanlar da bu durumu salakça bulacak.
O, o oyun bitti gibi cevaplar verecek.
Biz buraya niye geldik diyecek. O öyle geçecek ve birileri de bunu multimilyoner midir?
<laughs> Multifunctional.
<laughs> Öyle yazacak. Seninki cümle değil soruymuş.
Fonksiyoner.
Çok utandım ama hikayemi de anlatmam lazım.
<laughs> Anladım. Güzel hikaye ama.
İnatla Tufan bizi iktisat matematiğiyle geri çeviriyor. Starting max multifunctional, oradan mezun falan.
Hayır, şeye getiriyor yani.
Aga anlamadım ben o dersi be. İlk gittiğimde anlamadım o okulu yani diye. Pardon.
Son, son soru. Ee, set dışında işte fişi çekiyorsunuz. Kendinizi biraz daha hani soğumaya, dinlenmeye bırakıyorsunuz.
Ben öyle yapıyorum. Emre bir viski içer mutlaka. <laughs>
<laughs> Ama onun dışında biraz daha ne bileyim özellikle bu yaratıcılığa dair bir ritüeliniz var mı? Abi mutlaka film, kitap, yani hani bir beslenmem lazım, şuraları kendime atmam lazım gibisinden o bir ihtiyaç oluyor mu? Yoksa zaten hayatta işte sokakta yürürken ağacın karşısında beş dakika durmak falan biraz hayatın içinde mi?
Hayır, bir sürü şey var. Ve herkes de bilir hatta, yani basından da bilmiyor. Mezarlık fotoğrafçılığı yaptığım için Barcelona'ya giderim, oraya giderim, buraya giderim. Dünyanın her yerine gittim hemen hemen.
Ne fotoğrafçılığı yaptığın için?
Mezarlık fotoğrafçılığı.
Mezarlık ama öyle bir şey var yani. E, furya olduğu için o furyanın içindeyim işte. Gidip fotoğraf çekimi yapıyorum mezarlık.
Devam ediyor mu?
Mezarlık fotoğrafı çekiyorsunuz ama.
Evet aşkım, Molière'in mezarı nasıl Gonca'da? Ben sana yollayayım onu mesela hemen, <laughs> anladın mı? Öyle gidip fotoğraf çekiyorsun, onların hikayelerini okuyorsun falan. Ben çok sevdiğim işte Johnny Cash'e gittim mesela, işte e, Tennessee'ye gittim falan filan. Oraya gittim, buraya gittim. Öyle seyahat bende. Paraları kazanıyorsun ya, oraya gidiyor yani.
Sonra mezarlık kesmeye gidiyorsun. Listen var mı özellikle hani gitmeni, görmek istediğin?
Ya canım kimi isterse çok keyfi. Bir de böyle çok sevdiğim plaklar varsa mesela işte Louis Armstrong için New Orleans'ta gittim bir yere falan. Çünkü oraya gidermiş çok. İşte Bob Dylan İngiltere'de bir yer var, oraya gidermiş. Oraya gittim.
Emre, senin böyle ritüellerin var mı?
Var.
Var Neşet Ertaş, Adıyaman.
Şükrü Saracoğlu stadını böyle bir tavaf ediyorum ben. Şöyle bir, bir Fenerium'a giriyorum, iki tişört alıyorum, bitiyor olay.
O yüzden o çok zengin, atları var. Ben hala kirada yaşıyorum ama bana o bakacak.
İnşallah.
Ben de ona dünyayı anlatacağım. Ne gizli gördüm.